Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Skyblock oynuyoruz. Skyblock serverındayız. Diğer kanalımı bıraktım. Bu yeni kanalım. Abone olursanız sevinirim ve like atıp videoyu paylaşırsanız daha çok mutlu edebilirsiniz beni. Şu an güzel bir Skyblock serverındayım. IP'sini aşağıdan bulabilirsiniz. Hiç internetten kayıt olmak falan gerektirmiyor. Ben sadece girip register, şifre, şifre ve regis, login, register, şifre, şifre, şifrenizi ve tekrar şifrenizi yazarak girebilirsiniz. Ben şöyle bir skinimi göstereyim. O benim yeni skinim. Daha doğrusu ben saçını boyadım sadece. Diğer iki bulduğumda böyleydi. Kendime yeni bir skin hazırlayacağım ve telif hazırlayacağım. Takım markette tabi gelirseniz 4 kişi adama ekleyebilirim. Gelirseniz benim destek amacıyla gelirseniz beni çok çok mutlu edebilirsiniz. Hayır, yalnız. Of. Arkadaşlar 2 dakika durun. Lan oğlum. Ya yeni bir masa almayı düşünüyorum kendime. Bu ne ya? Şu şeyi nasıl kapatıyorduk ya? Yani deneyeceğiz. Tamam mı? Değiştiriyorsun ya şimdi. Falan yaparlar. Dediğim gibi çok şey çıkaramıyorum. Dediğim gibi yani. Videoyu beğeniyorsanız, abone oluyorsanız ve yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ve düşündük ya. Bir dakika, kendime alacağım. Lan ben gene düştüm ya. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar sonralardan market falan hazırlıklarına başlayacağım. Şimdilik tanıtımına girdim. Öylesine girdim.
Aynen.
<laughs> Kalan bloğa bak. Allah. Şimdi ilk video 3 dakikalık olsa çok güzel olur. IP'sini dediğim gibi IP'sini aşağıda bırakacağım. Yani lütfen gelip söylerseniz adama ekleyebilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.